Hepiniz tarihi ve efsanevi bir paket açılımı videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir paket açılımı yapıyoruz. Yıldız biletini bitiriyoruz. Felaket inanılmaz özel oyuncular alıyoruz ve daha neler neler, önce paketlerle başlayacağız. Sonrasında daha fazla paket açacağız ve çok güzel oyuncular alacağız. Yıldız biletinin sonunun ödüllerini zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Manyak şeyler yapacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video bin, iki bin, üç bin artık gaza getirin, like yağmuru yapın. Eğer bu video iki bin beğeniyi kısa bir süre içinde geçerse üç saat dört saat içinde veya daha uzun bir sürede olur ama hızlı bir şekilde herkes like atarsa ve geçerse, sen like atarsan yemin ediyorum geçer kanka. Zaten kaç bin kişi izliyor videoyu. O yüzden hemen like'ını at ve geçsin kanka. Yarın da video gelecek. Eğer yarınki de geçerse yine video gelecek. Her gün üç dört gün üst üste, hafta sonunda da beş gün falan üst üste video girebilir. Beni gaza getirin arkadaşlar. Like'ları yardırın ve hala bu kanala abone değilsen abone ol, bildirimleri aç. Çünkü bu kanal senin için var. Şimdi ilk olarak lig ödülleri paketleriyle başlayacağız ve bir süre paket açılımı yapacağız. Çok güzel sürprizler var bu videoda. İlk olarak lig ödülleri paketimiz açılıyor. Bakın kim geliyor arkadaşlar. Almanya. Ben de hatırlamıyorum bu arada arkadaşlar. Paketleri açtım, sonrasından kayıt aldım falan. O şekilde bir paket açılımı var. Oyuncuları ben de hatırlamıyorum. Thiago Silva ile Goretzka çıkmış. Thiago Silva'nın değere bakın. İnanılmaz gerçekten. Evde olmadığım için paketleri açarken ekran kayıttayken açmıştım. Ve tabi bir paket daha var arkadaşlar burada. Evet, teke tek ödülü de burada geliyor görmüş olduğunuz gibi şimdi. Tabi canlı paketler de açacağız. Daha neler neler var arkadaşlar. Bu videoda inanılmaz keyif alacaksınız. Gerçekten çok güzel şeyler olacak bu videoda. Ben çok heyecanlıyım. Umarım sizler de çok heyecanlısınızdır. Yakında çok güzel bir yükseltme de gelecek. Abi buradan gelmedi maalesef, buradan animasyona gitmedik. Zaten teke tek hiç oynamıyorum neredeyse. Full karşı atak oynadığım için hani o da günlük görev olarak oynuyorum. Yani tam fullleyemedik ama buradan da Alex Berenguer geldi. Evet, şu an hatırladım. Seçkin bir oyuncu var şu anda. Seçkin oyuncu paketi açılıyor. Onu da rastgele açtım. Bu arada ben paketleri arkadaşıma açtırıyorum. Yanımda arkadaşım var. Paketleri onu açtırıyorum. Yani gerçekten çok inanılmaz ve Fabianski çıkardı. Güzel bir kaleci bence. Değerli bir kaleci çıkardı. Kaleciler değerli zaten. Sonra UEFA Avrupa Ligi paketi de aç dedim. Hani arkadaşım sonuçta açsın yani. Canı istedi arkadaşlar. Patson Daka'yı çıkarmasını istedim bu arada bu pakette. Hiç hatırlamıyorum bu pakette kimin çıktığını. Ama çok çok güzel şeyler de hissetmiyorum. Bakalım kim çıkacak. UEFA Avrupa Ligi oyuncu teklifi geliyor şu anda. Samat da gelmesin daha abi, ne olur. En son bana Samat da çıkmıştı biliyorsunuz. Bakalım kim gelecek. Bakın arkadaşlar, yani o animasyona her zaman gidiyor zaten, bunu biliyoruz. Ve kaleciye ve evet tabii ki de buradan arkadaşlar çöp geldiğini hepimiz biliyoruz. Buradan Dibus geldi. Ben hala çok heyecanlıyım. İşte Team of the Year'a geldik. Arkadaşlar Team of the Year'a geldik ve burada arkadaşıma oyuncuları gösteriyorum. Kimler çıkabilir, kimler çıkamaz. Biliyorsunuz burada seksen dokuz ve üzeri oyuncu çıkma şansı yüzde iki. Ve seksen dokuz ve üzeri on oyuncu var. Yani gerçekten çok zor iyi bir oyuncu çıkma ihtimali. Hem de garantili olmayan paketten. Forvet paketinin ilkini açılıyor ve maalesef arkadaşlar oyuncu çıkmadı. Zaten bir şey çıkmaz diye bakıyoruz. Yani hiçbir şey çıkmaz. Burada zaten çok zor bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buradan nasıl bir oyuncu çıkabilir ki yani, iyi bir oyuncu falan. yüz elli burada arkadaşlar yeni bir taktik. Tak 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 basın paket arkadaşlar. Tak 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 basın şöyle. Bas bas tak, hiç animasyonu falan bekleme. Tak bas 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 lan. Geç animasyonu.
Arkadaşlar arkadaşım bana dedi, söyleyemedi, dili tutuldu. Hiç bilmiyor değerini falan ne kadar önemli olduğunu ama Ronaldo'yu görünce dili tutuldu. Bir baktım Ronaldo. Gittim direkt arkadaşlar, aldım, sarıldım çocuğa, krallık yaptı bana, sonra tekrar izle yapıp izledik. Abi bir şey söyleyeyim mi? Oyuncu çıkmasına zaten şaşırdım. Boş paket diye bam bam açıyordu. Bam bam açmak taktik animasyonu beklememek demek ki. Ve buradan da Cristiano Ronaldo'yu görüyoruz ama vallahi mükemmel oldu. Yani gerçekten arkadaşlar o kadar güzel oldu ki. Şu an Ronaldo'nun değeri daha da fazla bu arada ilk çıktığı ana göre. Şimdi şu anda sizlerle beraber canlı videoya devam edelim. İnanılmaz anlardı gerçekten, çok güzeldi. FIFA on bir oynamayan arkadaşlarınızı açtırın. Vallahi arkadaşlar şanslı geliyor gerçekten. Çok büyük de şans. Beşiktaş Galatasaray derbisi olan gün açtık bu arada bu paketi. Arkadaşım da Beşiktaşlı maça üzülmüştü ama en azından bu pakete sevinmişti. Neyse hemen devam edelim. Arkadaşlar yani Arkadaşlar gerçekten çok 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 güzel olaylar oldu. Ve baya bir coştu hesap. Yani şu an elli sekiz milyon var. Pazarda coinsler var. Video için toplamıyordum. Hadi videoya geldik, toplayayım. Thiago Silva bu arada beş yüz bin değeri yazıyordu. iki yüz doksan bir bin ekti. Ama Kante on yedi buçuk milyon getirdi bize ve tam yetmiş beş milyon oldu. Oyuncularıma girdiğimde Cristiano Ronaldo'nun değere bakar mısınız? yirmi dokuz milyon altı yüz bine sadece bir tane var pazarda. Yardır abi, yardır, sat. Ronaldo'yu da sattım, değeri artıyor. Ben çıkardığımdan beri adamın değeri artıyor. Bir ilginç şeyler var. Anında satsam G G olacağız. Manyan'ı hala kaleye koyacağım galiba. Hala bekletiyorum. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum Manyan'ı. Şimdi arkadaşlar daha paketlerimiz var ve garantili paketimiz var. Ben forvetten açmaya devam edeceğim. Ne kadar mantıklı bilmiyorum ama forvetten açacağım. Son Toty videosu arkadaşlar büyük bir ihtimalle cuma günü gelecek. Gen yükseltmeye de gelecek. Bütün ödülleri beraber alacağız. Ronaldo gerçekten yani abi çıkabilecek en iyisi ya galiba. Yani Neymar'dan sonra herhalde değer olarak, tabi bu Neymar belki daha değerlidir. Bu Neymar otuz sekiz, bu Ronaldo kaç? Bu Ronaldo otuz beş. Yani Neymar bir tık daha değerli. Sonra Ronaldo geliyor. Gerçekten bayağı iyi. Şimdi ana kısma geleceğiz. Bu arada arkadaşlar Messi'ye yaklaşıyoruz. Çok az kaldı Messi'ye de. Yani arkadaşlar bence Ronaldo özel. Herkes bir like atar ya. Gerçekten hak ediyor bence. Koskocaman Ronaldo çıkmış. Arkadaşımın şansına da bir like alırım. Buradan forvete geliyorum. Ve yüz elli puanı veriyorum. Verdim yüz elli puanı. yetmiş beş milyon var. Bir de Ronaldo var pazarda ya. Coşuyoruz abi. Vallahi coşuyoruz. Daha arkadaşlar gen yükseltme yapmadım. Benim kadroma laf edenler olmuş. Daha benim toplu gen yükseltme yaptığımı bilmeyenler. Cuma günü izleyin o zaman videoyu. Ben ne diyeyim? Cuma günü görüşürüz yani. Manyak şeyler olacak. Bu arada şu anda da oyuncu gelebilir mi? Gelmedi. elli bin coins geldi. Garanti oyuncuya gidiyoruz. Bir de Neymar geliyormuş. Yemin ederim var ya. Yemin ederim hiç umurumda olmaz. Gelmesin artık. Coştuk zaten. Hiç gerek yok yani. Ne geliyor bakıyoruz. İtalyano geliyor. Sağ kanat geliyor. Piemonte Salsio geliyor ve tabii ki de Federico Chiesa. Fena değil. Chiesa da iyidir ya. Chiesa üç yüz sekiz bin coinslik değeriyle iyidir. Ve forvet puanım da yükseldi bu arada biraz. Forvet puanımı da şöyle sizlere göstereyim. Forvet puanım da dört bin beş yüz oldu. beş bin olduğu zaman zaten Messi bizim.
beş bin olduğunda Messi bizim. Messi zaten bizim olacak arkadaşlar. Messi'nin garantisini size vereyim ben. Messi garanti bizim, merak etmeyin. Şimdi ben UEFA Avrupa Ligi paketi açacağım. Buradan daha görevler gelmiş ama onların hiç önemi yok. Ben yıldız biletini şu anda tamamlıyorum abi. All Star kimliği falan hemen tamamlansın abi. Hızlı bir şekilde halledelim. Cevher kaç oldu bu arada? Cevher şu anda iki bin altı yüz otuz beş. Cevher'i de üç bin yapalım, lazım olabilir çünkü. Ve bu arada dört saat içinde dört Division Rivals maçı da kazanmam lazım benim. Yani arkadaşlar bayağı bir coşacağız açıkçası. Yani bayağı bir şey yapacağız. Ya ben gen yükseltme videosunda Zanetti'yi falan topluca almak istiyorum ama bu videoda sizin için Petit'i alayım o zaman. Bütün puanları toplayıp Zanetti'yi gen yükseltme videosunda alıp koyalım. Yani Zanetti'yi kullanacağım çünkü. Petit kullanmaya da bilirim, kullanabilirim. Yani çünkü M D O kullanacağım mı kullanmayacağım mı o da belli değil. Zanetti hariç her şeyi o yüzden toplayacağım. Zanetti'yi de sizler için dediğim gibi bırakacağım arkadaşlar videoya ve coşacağız. Hemen ben bunları toplayayım. Şimdi defans puanları ve aynı zamanda da becerileri alacağız arkadaşlar. Yani şimdi bayağı bir aslında defans puanımız oldu. Ama şöyle bir problem var. Zanetti hariç her şeyi aldık. Petit'i bile aldım yani. Petit'i de aldım. Sıkıntı yok. No problem. Kadroya hiç girmeyeceğim. Kadro bu şekilde zaten. Kadroyu ellemiyorum. Ronaldo'yu da pazara koydum. Yedeğe başka bir oyuncu koymuş muyum? Yok abi. Ronaldo'yu da pazara koyduk zaten. Belki video anında gider. Çok güzel olur video anında giderse. Bayağı yani arkadaşlar kırk milyon coins çok beleşten kasmış olduk. Avrupa Ligi paketi de açalım bu arada. Varsa vardır diye düşünüyorum. Bir tane vardır herhalde. Evet, bir tane var. Hemen Avrupa Ligi paketi de açalım. Bakalım Avrupa Ligi paketinden ne çıkacak. Bayağı bir Team of the Week paketi de biriktiriyorum bu arada. Avrupa Ligi paketinden hiçbir şey vermedi bana bu zamana kadar. Portekiz'e gittik yine. O Medeiros geldi değil mi? Yani gerçekten hep bu adamı verip durdu. Olsun abi, Ronaldo çıktı bu videoda, hiç önemli değil. Şimdi Team of the Year'da ilginç durumlarımız var. Bunları ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum ama benim bir oyuncu almam lazım. Yani benim bu Jorginho, Jorginho'yu, Jorginho'yu falan bir almam lazım. Ama nasıl alacağım bilmiyorum. Şimdi ben buradan bir tane oyuncu alsam puanım yetiyor bu oyuncuya mesela. Yetse diyelim. Gerisine yetmiyor. Ve benim toplamda yüz puanım oluyor kimi alsam. Yani gerçekten zor o iş. Defansta biraz daha iyi durumdayız. Çünkü defansta yüz puan alacağız ama doksan üçü alsak gerisini alamayacağız. Kaç puanım var mesela? sekiz bin puan. Hani buraya gideriz. Bir de doksan üç alırız ama o kadarla kalırız. Yani hiçbir şekilde bir oyuncu da alamıyorum. Ben keşke Donnarumma değil de iki tane oyuncu birden alsaydım. Yani iki tane iki yüz yirmi beş puanlık oyuncuyu zorlasam alabiliyormuşum ki ben zorlayacağım. Son gün, son gün sonuna kadar zorlayacağım. Yani bayağı bir forvet puanı da topladık. Forvet puanı konusunda bayağı bir iyi durumdayız. Bugün ne veriyor mesela? Bugün defans puanı mı veriyor falan? Defans puanı falan veriyor mu? Bakalım bir. Bugün mesela orta saha puanı veriyormuş. Yani bir zorlayacağım, bastıracağım, her şeyi almaya çalışacağım. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Hesabın durumunu da gördünüz. Ronaldo'yu da çıkarttık zaten. Bayağı güzeldi bence bu videoya. Bu videonun totali çok güzel ve şunu yapacaktım ben. Bunu da bu videoda yapalım arkadaşlar. Lig ödüllerini ben bu videoda toplayacaktım. Hemen o zaman arkadaşlar buraya gelelim ve üç bin yüz yirmi diyene kadar bütün ödülleri alalım. Totalde kaç beceri veriyor acaba bilmiyorum ama totalini saymayacağım. Direkt bas diye basacağım. Bayağı bir beceri de buradan aldık lig ödüllerinden. Bayağı güzel oldu. Evet arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna gelelim.
Bayağı bir coştuk bence yani. Çok fena durumdayız. Kadromun gerini falan hiç önemsemeyin. Coşacağız. Fena bir yükseltme yapacağız. Hani bir anda bu kadar yükselmek çok şaşırtıcı olacak sizin için de. Ben Santrafor'da zaten Haaland var diye tutuyorum ama Messi'yi belki satmayabilirim. Messi'yi kullanmamı istiyorsanız bunu da belirtin. Messi'yi kullanırsam Messi ile ilgili bir sürprizim de var. Görmediğiniz bir şey olabilir yani Messi ile ilgili. Bakalım neler olacak. Yani full toty yapabiliriz. Buraya dediğim gibi yani burada Petit falan da kullanılabilir. Alternatif çok var. İstediğimizi kullanırız. Canımız ne istiyorsa kullanırız. Bakarız. Gen yükseltme için çok öneri bekliyorum. Bu arada U C L de geliyor oyuna. Yani U C L bilgilendirme istiyorsanız yorumlara yazın. Yarın U C L bilgilendirme videosu atabilirim. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.